Onlar hedef iki bin yirmi üç derken asıl hedefin bin dokuz yüz yirmi üç olduğunu bu millet beşinci senenin sonunda anladı diye düşünüyorum ben. Sizlerin bugün burada sabahın köründen bu yana on binlerin, yüz binlerin buraya akması, kilometrelerce araç kuyruğu oluşturması Türkiye için bir umuttur, bir başlangıçtır, bir törendir bu. Bundan korkuyorlar, merak etmeyin siz. Diktatörlerin hepsi korkaktır. Bunları otobüslere doldurup hep birlikte Yüce Divan'a göndereceğiz. Bundan hiç kuşkunuz olmasın. Hep sloganımız şu olacak: tepeden tırnağa cesaret, her şey Türkiye'yi sevmekten ibaret.
İçeride Robocop'lu bir yargılama yapılıyor. A K P yargılaması yapılıyor. Bununla ilgili arkadaşlarım size bilgi verdiler. İçeride, içeride avukatlar Robocop'la dışarı çıkartılmaya çalışılıyor.
Sakin olur musunuz?
Biz size zaman zaman gelip bilgiler vereceğiz. Bilgilendireceğiz süreçle ilgili. Bakın, zamane muktedirleri, geçmişi hatırlar mısınız? Geçmişte insanları bazı korkularla esir ederler ve o korkularla hizaya sokmaya çalışırlardı. Bugün de bakıyoruz, herkesi darbeci diye yaftalıyorlar. Eskiden komünizmle susturduklarını, korkuttuklarını bugün darbeci, darbe korkusuyla bastırıyor, bastırıyor. Adeta tek yurtsever kalmayıncaya kadar bu ülkede ve bastırmaya devam edecekleri anlaşılıyor. Darbeyle mücadele adı altında sürekli bel altı vurup rövanş almak için ülkeyi, Türkiye Cumhuriyeti'ni büyük bir cezaevine dönüştürdüler bu insanlar. Ama bu ne olursa olsun, neye mal olursa olsun bu ülkede özgürlükleri kazanmamız gerek. Bu halk zincirlerine uzun süre tutsak olmaz. Hiçbir zaman olmadı. Hiçbir zaman zincirlerine tutsak olmadı. Her şey bir gün el değiştirebilir. Caniler bir gün kurbanlara dönüşebilir bu ülkede. Ancak hareket etmeyenler zincirleri kıramazlar. Hareket etmeliyiz. Yoksa hareket etmediğimiz, eyleme geçmediğimiz takdirde zincirlerimizi kıramayız. İlk zinciri ne zaman kırdık hatırlıyor musunuz? yirmi dokuz Ekim iki bin on iki Ankara'da kırdık. Hepinizi, her birinizi kalan zincirleri kırmak için harekete, itiraza, bize sunulan tek seçenek olan bize iyi halli bir mahkum olmayı öneriyorlar hepimize. İyi halli bir mahkum olmayacağız. Bu ülkede kollarımıza doladıkları zincirleri kıracağız. Ben sizi Özgürlüklerimizi elimizden alanlara karşı çıkmaya davet ediyorum. Ve işte bu davet bizim. Lütfen bize katılın.